Herkese iyi günler arkadaşlar. İstanbul Atatürk Arboretum sahasına geldik şu anda. Burası 345 hektar olarak geçiyor. Yani 3500 dönüm geçer o şekilde. 3500 dönümlük bir alanda yaklaşık olarak 2000 bitki türünün olduğu ve bu bitki türlerinin içerisinde de bunların 500 tanesinde yaklaşık ağaç kısmında olduğu görüyoruz. Değişik ağaçlar, farklı ağaçlar var şu anda. Beraber zaten gezeceğiz şu anda içerisinde. Güzel bir yer, vakit geçirilecek bir yer bence. Yürüyüş yapılacak, sağlık açısından da yürüyüş yapılacak, orman içerisinde bir yer. Burası İstanbul içerisinde gerçekten farklı bir alan. Güzel bir havuzu var içerisinde. Havuzun içerisinde ördekler, kuğular ve değişik hayvanlar var içerisinde bırakmışlar. Bunlar da buraya bir değişik bir ortam veriyor. Şimdi isterseniz hep beraber şu ağaçlarımızı bir tanıyalım. Beraber gezelim. Bir görelim bakalım hangi ağaçlarımız varmış burada.